Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nefes sesini kısar mısın? Can Muhammed sesini kıs. Neyse dur öbür odaya gidin. İyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz. Uğraşıyorum bacılar. Dağınık her yer ya. Her yer dağınık ya. Her yer dağınık. Dağınık dediğim eşya yani ha. Bakın kız bir şey <laughs> olmasın da. Şeyi. E, şunları kapatayım. Ha. Şunları zaten yıkamıştım ya bacılar. Hemen videoya giriş yaptım. Şöyle. Bunları şimdi ben nereye saklasam acaba? Neyse bunları son güne ayarlayacağım. Dur. Bunlar burada kalsın şimdi. Şöyle. Ha. Size dedim ya klimacı dedim hani geç ge e, cuma günü gelecek dedim. Sabah aramış abla diyor bugün gelsem olur mu diyor. Olur dedim, beş altı gibi gelecekmiş. Ondan sonra ondan sonra bekliyorum. Ben de sandım ki saat dört beş gibi, hani ne zaman geleceğim abla montajdayım beş altı gibi geleceğim dedim. Geleceğim dedi diyor. E tamam o zaman dedim. Yani bugün klimacı geliyor arkadaşlar beş altı gibi. Saat de zaten beş olmuş ha. Bir saat sonra gelir. Klimayı da takması etmesi buradan alacak çıkaracak götürecek, saat kaç olacak yani tam vaktinde ha şeyinde. Ondan sonra ne yaptım biliyor musunuz? Ee, Nefesgül'ün şeylerine bak, şunları yıkadım bacılar. Hani şeyler var ya, burada kıyafetler var. Ee, yatak örtülerini, bu hep Nefes'e ait arkadaşlar. Nefes'in yatak örtüleri, çarşafı şu var ya, onu yıkadım. Şimdi onu sereceğim, dur. Daha sonra e, oyuncaklar vardı, yastık kılıfları vardı yani küçük böyle. Onları da yıkadım bacılar. Onlar kurudu. Şimdi bunları, şimdi sırada Can Muhammed'in var. Onları da çıkarıp şey yapacağım. Yalnız bu ne böyle? Aa, düğme. Ee, şunu kullandım bacılar. Buram buram koku geliyor yalnız. Buram buram çok güzel koku geliyor. Bunları bak hep yıkamıştım.
Bunları diyorum ben.
Oyuncaklarına varana kadar yıkadım. Kurumuşlar aynen. Bu güneşe zaten ne dayanır ki ne? Bunlar hep kurumuş. Bunları şimdi hepsini büyük poşetler var yani. Ee, siyah çöp poşeti. Hepsini onun içine koyacağım. Şunlar düşmüş bak hele, o kadar da şey yaptım ha. Hah. Bunların hepsini şey yaparım. Şimdi onları sererim. Ee, evin içine sermeyeyim şimdi. Geç kurur falan.
A, B, D, D, A, D, A, D, A,
Aa yırtıldı mı kız bu da? Bu da bir tane kalmış. Abo. Bir tane daha almam lazım.
A, D, D, A, A, D, D, A,
Nefes Can Muhammed lütfen. Şu oyuncakları falan.
Anne, anne.
Ee, dur dur. Oğlum onları saklayacağım. Dur hele şurada bir poşet var. Bitmiş falan.
Bunun içine sığar aynen. Buna da şey yastık koymuştum. Can Muhammed oğlum şimdi oyun sırası değil. Onu bırak, yastık o yastık. Ay bir de tam yemek saatinde geliyor ha valla. Yani insanın yemek saati o. Can Muhammed onları bırakır mısın? Onları bırakır mısın diyorum Can Muhammed. Mis gibi kokuyor ha. İyi iyi. Ee, ne yapacaktım ben başka? Size bir şey daha diyecek. Ha, şu vantilatörü de bir gün kala mı? İki gün kala gerçi şey yaparım. Bunları ayrı bir. Can Muhammed onları verir misin? Oğlum taşınıyoruz, taşınıyoruz. Onun için yeni eve. Yeni eve. Ağlama Can Muhammed. Kedi gelecek yeni eve anne. Yeni evde kedi oynayacak ama. Tamam al bununla oyna. Al, ha. Oğlum yeni evde canım oğlum bak. Hadi her şeyi kaldırıyorum anneciğim. Ay. Heh. Ne oldu? Aa pil kaldı değil mi? Dur dur Can ama çekil. Onları da ver. Kedi yeni eve gelecek oğlum. Onlarla oynar. Hadi ver. Bak burada kalır yoksa kedi oynayamaz. Hadi. Hadi ver, başka oyuncaklarınla oyna. Bir sürü oyuncak var Can Muhammed. Hadi. İyice havasını alayım da. Hadi Can Muhammed ver onları. Yok lacım, inadı inat. İnadı inat. Dediğim dedik. Ara ara da mideme ağrı giriyor. Şunları da ben balkona serim. Bacılar şu şeyleri. Bak yere attı, görüyorsun değil mi? Ne güzel onları da kaldıracaktım. Abo güneşe bakın bacılar. Şimdi bu telefonu ben buraya koysam erir mi? <laughs> Dermiş. Ay mis gibi kokuyor. Sığması lazım valla. Ne yapalım? Böyle olsun da.
Yere değiyor ama dün yeri ben silmiştim. Bir şey olmaz. Yeri ben dün iyice sildim. Süpürdüm. Sildim. Işık olmasın. Hı. Şöyle. Tamam, güzel oldu. İyi oldu. Şimdi sırada Can Muhammed'in var. Şunu kapatayım. Var ya benim çöp poşet almam lazım ha bu arada. Gerçekten. Nefes terliğim burada geziyor ha. Dün de çocuklar uyutayım derken sen uyuyakalmışsın bacılar. O sıcakta yolu yürüdük ya. Videomu da geç yayınladım. Hemen düzenledim. Sorun değil, yaptım. Bunları atayım makineye bacılar. Bunlar da yıkansın. Önce bir baktım şeydi. Ee, suyunu sıkmamıştı. Tekrardan sıkmaya attım. Bazen benim makine öyle yapıyor. Tamamdır. Şimdi çekin. Arkadaşlar klimacılar geldi. Klimayı söküyorlar. Ay elimden düşürüyordum. Şey, e, orada hortum yeri yokmuş biliyor musunuz? Hortum ben kendim alacağım burada. Ya. E, dün benim ev, evdeki hani apartmanda birisine döşetmişler. Abla diyor orada diyor bir artı birlerde diyor hiç şey yok diyor. E, bu hortumlar var o yok diyor. Hortum döşememişler yani. Götürüyorum orada duvarı kıracaklar ya, yeri yok. Süpüreyim dedim bari, bir de poşet ayarlayacağım bacılar. Şu dışarıda anahtarlığımı güzelliği.
Yalnız
Geldik arkadaşlar, şey bekliyoruz ama Can Muhammed asla yerinde durmuyor. Geldi mi? Hadi gel Can Muhammed. Niye açılmıyor kız? Gel. Geç Can Muhammed. He, terliğini çıkar oğlum. Ana ben kapıyı kilitlememiş miyim kız? Terliğini çıkar. Terliğinizi çıkar, öyle girin. Ee, gel. Kim girmiş? Kimse girmemiş. Evet, kim girecek? Aa, aa bak gözlüğüm nerede diyordun, oradaymış şapkan gözlüğün. Verin. Gerçi kapı açık kalsın değil mi? Hadi oturun. Şey dedin sen Nazlı erken temizletti de diyenler var da. Bacılar bakın camlar kapalı ya. Bir şey olmaz ya. Ya o pisliği gitti ya, o kaba pisliği. O benim için önemli işte bacılar. Burada da döşememişler. Zaten oğlan dedi ki ne abla dedi, döşememeleri daha iyi dedi. Döşediklerinde gaz kaçağı oluyormuş hani. Daha iyiymiş böyle döşememeleri. Yani öyle söyledi. Ha, bakın ya şurada Can Muhammed'in ayak izlerine bak. Efendim. Geldim.
Eee <laughs> ne var? Ne var? Şu kapının arkasına şunu koyayım da hemen şey olmasın. Heh. Kapıya değmez. Ne bizim kapının arkasında bir şey vardı, onun terliklerini koyayım da. Bunun arkasına şey olmasın. Şöyle çarpmasın. Arkadaşlar duvarı deldiler. Ben de hemen süpürüyorum. Şu kapıyı kapattım şey olmasın diye. Ee, içeriye bari girmesin, oraya toz. Şöyle bakın. Heh. Oy benim dertli başım. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, şaka mı bu? Gerçekten. Nefes. Şöyle dışarı çıkın da sen şuna, ay bacılar az önce biz asansörde kaldık ya. Şunu dışarıya, çocuklar çok korktu. <laughs> Can Muhammed annem bir şey yok. Dedim ki ne çocuklara, aynı Samet yaşındalar. Dedim ki kardeş dedim bak şeye binmeyin dedim asansöre. <laughs> Vallahi kalırsınız dedim. Korkmuyorlar baksana. Kendileri bilir. Neyse klimamız da takıldı, gözümüz aydın. Yarın da şu korneci taktıraydık şohbeni. Rahat ederdik artık değil mi bacılar? Ah, eve bak yine toz oldu. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Ne yapayım o pis kab kaba. Ah! Pisliği gitti ya. Önemli olan o. Tamamdır. Ne oldu anne? He? Can Muhammed. Elle. Can Muhammed korkmuş. Çekil oğlum. Asansör nasıl pat diye birden durdu. Bir an dedim ki ne, ne yapacağım dedim. Çanta da yalnız burada devamlı. Nefes bana küreği getirsene annem. Oğlum tamam bir şey olmadı. Can Muhammed telefon aşağı uçmasın ha. Çekil. Kirli. Aa! Kürek kürek. Orada annem. Hadi eve gideceğiz. Hadi şurayı da alayım. Camları kapatayım. Güya sen erkeksin başımızda. <laughs> Sen korktun asansör bozulunca. Böyle kaldı, bunları sonra yıkayacağım. Haydi güle güle. <laughs> İnşallah pazara görüşürüz. Allah'ın izniyle ha. Tamam binmeyeceğiz. Yürü gel binmeyelim. Hadi gel. Binmeyelim. Binmeyeceğiz diyor Can Mehmet gel. Binmeyelim. Korkuyorum madem.
Sakin ha. Ben korkmamıştım.
Ee, bak buraya da oturuyorlar. Taşınmışlar bak. Onlar da klima taktırmışlar. Klimanın kutuları hep duruyor.
Hadi gelin. Taşınmışlar. Doluyor yavaş yavaş, gördünüz mü bacılar bak. Kes klima taktırıyor. Şöyle yapayım da ha. Televizyonu da söktü. Şey yapacağım diye.
Anne.
Su damlarmış. O da hiç su da damlamadı ha. Şimdi bunu uğraş dur. Nefes bana yardım etmen lazım. Bana yardım etmen. Dur, dur.
Saniye.
Şunu, şu kabloyu Allah yarabbim. Şöyle ha. Bu da böyle bir yere yapmışlar ki ne? Yani o kadar zor. Ha.
İki.
Bunu yapan bu televizyoncu işte. Kimse kim bu televizyon?
Mühendis. Anne, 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 anne.
Heh.
Anne ben minik alayım. Anne
Anneciğim şey yapmamız lazım. Görüyor musunuz? Gerçi neyi göreceksiniz? Heh. Tamam.
anne.
Bu oldu evet. Yaptı anneniz yaptı.
Anne mühendis olsun.
Ben hayat mühendisi olmuşum. Siz ne diyorsunuz? Hayat mühendisi. Dur şimdi bir dakika. Tamam. Tamam. Heh. Açın. Şey bir daha e, evde bu kadar çok yüksek yapmayacağım televizyonu. Çok yükseğe taktırmayacağım bacılar. Tabi. Biraz engin. Tabi. <laughs> Biraz engine yaptıracağım.
Anne.
Hemen eve geldim, namaz kıldım.
Anne.
Şey yapayım da şunu. Televizyon hadi istiyordum televizyon. Ay bacılar kliması.
Anne. Kumandaya.
Kumanda nerede? E nefes bir zahmet git al kızım ya. Nerede hani? Nerede? Can Ahmet ablana kumandayı ver. Bu işi de hallettik. Yarına ne işimiz kaldı? Korniş takılacak. Şofben takılacak. Bu. Başka bir şey yok. Ay var ya nasıl şey oldu ama ne yapayım, önce o kaba pisliği gitti ya bacılar. Boş ver. Onu da şey yapamam diyor. Hemen alelacele yaptıramazdım ya temizliğe. Boş ver, bir şey olmaz. Süpürdüm zaten, süpürgeyi de orada bıraktım. Kavga etmeyin. Aç televizyonu Can Ahmet. Aç hele oğlum bakın be. Nefes. İçeriye geç.
Can Muhammed çağırıyor Nefes.
Oldu da.
Hadi gel.
Oldu da.
Nefesi şarjı ne yaptım şöyle idare etsin dedim, ne yapayım. <laughs> Şimdi şarj da çıkmasın. Yemeğimizi yedik, çocukları banyo yaptırdım. Can Muhammed'e bakar mısınız? Çekirdek yiyor. Biriktiriyor oraya, yemiyor. Ay bugün ne kadar yorucu bir gündü ya. Çay içtim var ya. En az dört bardak çay içmişimdir şöyle. Şöyle bak. İçine de kabuk koymuşlar. Nefes sen de bu havada o kışlık terliği mi giydin kızım ha? Onları bırakın, onları da kaldıracağım. Şuraların haline bakın. Kü- küreği de orada bıraktım. Ee, bir tane daha süpürge vardı ama küreği orada bıraktım. Oğlum o kışlık Nefes, kışlık onlar giyilmez. Vantilatörü üstüme tutacağım gerçekten. Balkon yine biraz esiyor ama içeri çok sıcak. Oğlum o sıcakta giyilmez. Nefes sen çıkardın ha bunu.
Anne anne.
Şey açık renklileri makineye attım. Ee, onları bekliyorum. Onları da sereceğim. iki saat o da. bir saat elli yedi dakika. O da bitsin. Onları da sereceğim. Saat on bir buçuk bu arada. Can Muhammed hadi ye oğlum onları. Yeter biriktirdin. Hadi ye de süpüreceğim buraları hadi. Biraz annemle konuştum işte böyle yani. Öyle biriktiriyor bak çocuk haklı. Ve dişiyle değil eliyle açıyor. Kaç dakika var? elli altı dakika var daha makinenin bitmesine. Bekleyeceğim mecbur. Şu kurumuş. Arkaları da mı kurumuş? Ee, şuna bakayım. Bu da kurumuş gibi ama ya yarın kaldırırım ya. Boş ver. Hepsini şey yaptım ya, dur. Şuraya koyayım. Ne oldu? Şurada kalsın. Bak görüyorum. Ay bir de incecik hemen yırtılıyor ha bu. Şöyle kalsın da. Hah. Kurumuş bunlar ya. Sadece o e, yorgan kılıfı var ya, o kurumamış. Biraz hafiften nemli. Onu da yarın koyarım. Bunların ikisini koydum. Aradan çıktı, tamam. O da sığar. Ağzını kapatırım ve biter. Ben şöyle çevirmem lazım. Şöyle. Tamamdır. Yorgan kılıfı. Arkası hafiften nemli, işte bunu diyorum hocam. Hafiften nemli bak şurası. Onun için yarın kalsın, acelesi yok. İnşallah yarına yaparım. Kahve içmem lazım. Yorgunluğum gitsin.
Bir kahve, bir fincan kahve beni rahatlatır. Halen çamaşır bitmedi. yirmi dakika kalmış. Kahvemi değiştim. Burada da izniniz olursa kapatmak istiyorum. Yarına yeni vloglarda görüşürüz. Cuma, yarın cuma. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalar.